Sivas'tan bir haber. Mukaddes davalara adanmış bir yol. Omuzlarda bir bayrak gibiydin. Temiz ve saf. Muhsin Yazıcıoğlu. Sivas'ta Muhsin Yazıcıoğlu'nun defnedildiği gün kurulup çeşitli faaliyetler gösteren Deniz Yıldızları Derneği her cuma ihtiyaç sahipleri vatandaşlara sıcak yemek ikram ederek hayır dualarını alıyor. iki bin dokuz yılında rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun anısına kurulan Deniz Yıldızları Dayanışma Derneği kurulduğu günden bu yana hayır işleri yürüterek her cuma namazından sonra vatandaşlara sıcak yemek ikram edip yiğit siyasetçi olan Yazıcıoğlu'nun ruhuna dualar ediyor. Derneğin uzun yıllardır faaliyet gösterdiğine değinen Deniz Yıldızları Derneği kurucu başkanı Nurhan Erdoğan, derneğin kuruluş tarihi Muhsin Yazıcıoğlu'nun kabre konulduğu saat ve tarih ile aynıdır. Deniz Yıldızları Derneği siyasi partiler üstü bir dernektir. Sağduyu esaslıdır. Dernek olarak her cuma namazından sonra vatandaşlara beş yüz kişilik yemek ikramlarında bulunuyoruz. Öğrencilere, yoksullara, Ramazan'da ve dini ve milli günlerde etkinliklerimiz oluyor. Özellikle Ramazanlarda otuz gün boyunca iftar yemeklerini vatandaşlara veriyoruz. Dernek faaliyetlerinde kadın ve erkek çalışıyor. İşlerimizde gönüllülük esastır dedi. Arkalarında hiçbir güç olmadığını vurgulayan Erdoğan, ikram ettiğimiz yemekler dahilinde hiçbir kurum ve kuruluştan maddi destek kabul etmedik. Sivas halkının o değerli hemşerilerimizin destekleriyle faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Arkamızda hiçbir güç yoktur. Cemaat, kurum, kuruluş, siyasi güç yoktur. Yalnızca samimi insanların gönlünden kopan destek niteliğindeki bağışlarıyla faaliyetlerimize devam ediyoruz şeklinde konuştu.